Türkiye'den Yunanistan'a on dokuz Mayıs tepkisi. Dışişleri Bakanlığı, Yunanistan makamlarının sözde on dokuz Mayıs Pontus soykırımı açıklamalarına, kendi tarihiyle yüzleşemeyen Yunan liderliği, Tahkikat Komisyonu raporlarını ve Lozan Barış Antlaşması'nın savaş suçlarına ilişkin maddesinin altında yatan gerçekleri hatırlamalıdır sözleriyle tepki gösterdi. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Kurtuluş Savaşımızın ilk adımının atıldığı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi yalnızca milletimiz için değil, emperyalizme karşı savaş vermiş bütün mazlum milletler için kutlu bir gündür. Böyle bir günde Yunanistan Meclisi ve makamları tarafından on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun yıl dönümü bahanesiyle yapılan mesnetsiz ve hezeyan dolu açıklamalar ne tarihi gerçeklerle ne de yirmi birinci yüzyılın değerleriyle bağdaşmaktadır. Birinci Dünya Savaşı'nın bin dokuz yüz on sekizde bitmesinin ardından İstanbul'un işgal edilen tek başkent olmasına on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunan ordusunun İzmir'i işgal etmesi eklenmiş, bu acı işgal hiçbir gerekçesi olmayan mezalime sahne olmuş, planlı ve yüz kızartıcı bir istilaya dönüşmüştür. Gerçekleri hatırlamalı. Batı Anadolu'daki Yunan işgalinin müttefik devletlerin tahkikat komisyonu oluşturmasını gerektirecek kadar ciddi mezalime neden olduğu belirtilen açıklama şöyle devam etti. İşgalin üzerinden daha beş ay geçmeden işlenen mezalimin ulaştığı dehşet verici boyutların müttefiklerin tahkikat komisyonu oluşturmasını gerektirecek kadar ciddi olduğu unutulmamalıdır. Kendi tarihiyle yüzleşemeyen Yunan liderliği, müttefik ülkelerin tahkikat komisyonu raporlarını ve Lozan Barış Antlaşması'nın savaş suçlarına ilişkin maddesinin altında yatan gerçekleri hatırlamalıdır. Lozan Barış Antlaşması'nın elli dokuzuncu maddesi, Anadolu'yu işgal eden Yunan ordusunun işlediği fiillerin savaş hukukuna aykırı olduğunu tespit etmiştir. Açıklamada Yunan Başbakanı Venizelos'un bin dokuz yüz otuz dört yılında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Nobel Barış Ödülü'ne aday göstermesinin, sorumsuz siyasetçilerin ve radikal çevrelerin bugün tarihi tersten okuma çabasında olduğunun bir başka kanıtı olduğu vurgulandı. İkili ilişkilerdeki sorunları diyalog yoluyla çözme çağrılarına ilgisiz kalmakta ısrar eden Yunanistan'ın uzatılan dostluk elini geçmişte olduğu gibi tutması, dünyanın değişimini doğru okumanın da gereği olduğu açıklamada yer aldı. Videomuzu faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.